Hanımefendi yazarımızla katkı sağlıyoruz. Kitaplara fiyat koymadık. Kimleri?
Nasılsınız?
İyiyim, sizler nasılsınız?
Teşekkür ederiz.
Kolay gelsin. Ellerinize sağlık.
Teşekkür ederiz.
Yüreklerinize sağlık.
Minnettar.
Bu dayanışmayı sürdürmemiz gerekiyor. Çünkü orada hala ciddi barınma sorunu var. Ciddi ısınma sorunu var. Ciddi gıda sorunu var. Arkamda yazıyor. Çok güzel bir söz bu. Dayanışma yaşatır. Gerçekten yaşatıyor. O bölgeyi gören birisi olarak söylüyorum. İnanamayacağınız kadar büyük bir tahribat var. İnanamayacağınız kadar büyük bir yıkım var. İnanamayacağınız kadar dramlar var. Büyük dramlar var. Düşünün, bir ilçenin, bir şehrin neredeyse tamamı yok. Yok, bildiğiniz anlamda yok. Dümdüz, yıkıntılar içerisinde. Mesela Malatya, en son Malatya'ya gittim. Malatya'da 500 bine yakın olan nüfus 50 bin lira düşmüş. Bunların birçoğu da oradaki görevliler. Korkunç bir şey. Ama ben şuna hep inanmışımdır. Türk milletinin büyüklüğüne hep inanmışımdır. Türk milletinin zor zamanlarda, sıkıntılı anlarda bir araya gelebilme becerisine, diğer bütün ayrışmaları bir tarafa koyup bir araya gelme becerisine hep inanmışımdır. Hep hayran olmuşumdur. Şaşırtıcı bir birlikteliktir bu. Bunu dünyanın birçok ulusunda, birçok milletinde göremezsiniz. Bugün de Edirneli kadınlarımız, Kadın Aile Hizmetleri Müdürlüğümüzün koordinasyonunda yine yüreklerinden gelen sevgileriyle yaptıkları dayanışmayı ortaya koyuyorlar. Edirnelilere buradan çağrı yapıyorum. Buradan alacağınız her ürün, buraya yapacağınız her katkı deprem bölgesindeki depremzedelere, afetzedelere geri dönecek. Bundan hiç kuşkunuz olmasın. İlk günden bu yana bizlere emanet ettiğiniz bütün o dayanışma duygularınızı biz güzel bir şekilde kolleyerek oradaki vatandaşlarımıza, depremzedelere ulaştırdık. Ulaştırmaya da devam ediyoruz.
Ersin Durmaz Ali ve Metin Sanda ve Mustafa Duran'ın bacanakları, emekli komiser Sami Bar Mustafa Merdin vefat etmiştir. Cenazesi bugün Doğanköy Camii'nde kılınacak.